Selam herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Aranızda henüz beni tanımayanlar varsa ben Pınar, ailenizin dıyıcısıyım. Bugün yatak başı videolarının sonuncu bölümüyle birlikteyiz. Artık oraya yapılacak son birkaç işimiz kaldı. Birkaç tane kendin yap projesi yapacağız. Pompon'la birlikte. Bebeğim hoş geldin bu arada. Hoş buldun. Kalpler gönderiyor bana. Gözlerinden de çıktı birkaç tane, fark ettim. <laughs> Neler yapacağız? Hemen size şöyle ufaktan söyleyeyim. Bir tane raf hazırlayacağız üst tarafa ve onun üzerine daha önceden ve bugün hazırlayacağım birkaç tane kendin yap çalışması olacak. Onları yerleştireceğim. Bunların yanında bir tane de aplik hazırlayacağız. Hep birlikte yapacağız bunu da. Biraz rustik, biraz bohem bir havası olacak. Bakalım eğer hayallerimdeki gibi olursa yine şahane bir şey olacak diye düşünüyorum. Haydi başlayalım. Başlayalım mı Pon? Haydi başlayalım. Ekran geçti. Şimdi nasıl başlıyoruz? Hemen size biraz satın aldığım malzemeleri söylemek istiyorum. Rafya ipi. Rafya ipi. Rafya ipi değil mi bu?
Rafya kağıdı.
Kağıdı. Rafya kağıdı. Elimde bir tane rafya kağıdı var. Bunun paketini Eminönü'nden 10 liraya aldım. Bunun yanında bir tane yapay çiçeğimiz var. Bunu da yine 10 liraya aldım. Bayağı uzun bir şey. 2 metreden fazla olduğunu söylemişlerdi. Bunu biraz sonra kullanacağım. Sadece satın aldığım için baştan bir size aktarayım istedim. İlk önce apliği hazırlıyoruz. Şunlara baktım biraz. Bunlar aynı boylarda gibi sarılmış. O yüzden bunların bir başını bulayım. Çekiyorum bunu. 8-10 tane ayırıyorum. Yoğun da bir böyle saman ot kokusu gibi bir şey var. <laughs> Bunun malzemesi nedir? Şahsen bilmiyorum. Sen biliyor musun Pon? Sen de bilmiyorsun. Bilenler varsa şundan yapılıyor diye yorumlara bırakabilirler. Biz de öğreniriz, seviniriz. Oldu. 10 tane olmuş. Şöyle tutturdum. Şimdi bunları 3'e ayırıyorum. Saç örgüsü yapacağım. Kalınlıklarına göre ayarlayabilirsiniz bunu. Çok sıkı sıkı yapmayın. Mümkün olduğunca bol. Sadece bunları kalın bir sicim haline getirmeye çalışıyorum ki sonraki işlemde benim için rahatlık, kolaylık olsun. Zaten bu işlem sizi çok sıkacak, yoracak bir işlem de değil. Ay hiç uğraşamam diyeceğiniz bir durum yok. <laughs> Şimdi ucuna geldiğimde şöyle şu kadar falan bıraktım. Yine aynen başında olduğu gibi ufacık bir bantla tekrar bu ucunu kapatıyorum. 1,5 metre gibi bir şey oldu, değil mi? Şimdi ben bu diğer rafyalarla şöyle sicimler elde edeceğim. Bunu yapmaya devam ediyorum. Hemen görüşüyoruz. Toplamda 6 tane yaptım. Yeterli olmazsa hala biraz daha kalan rafya ipim var. Hemen birkaç tane daha sarabilirim. Şimdi bunlarla ne yapıyoruz? Kenara alıyoruz ve hemen ikinci aşamaya geçiyoruz. Elimde böyle bir kafes teli var. Buna kafes teli deniyor değil mi Pon?
Ben bunu daha önce nerede kullandım? Bu kalan bir parça telefona yaparken kullandım. Metresi de 13 lira gibi bir şeydi, öyle hatırlıyorum. 80 santim kadar kullandığım için böyle bir 20 santimlik boyu da 1 metredir herhalde. Yani kalan böyle bir telim vardı.
Ama 1 metre yok o.
Şu metreyi alabilir miyim? Hadi ölçelim. Eni 20 santim. Ben bunu 1 metre aldım. Buranın da 1 metre olması lazım. Ha, 75 santim çıktı. Pony bana gülüyor. Neyse, ben bunun tamamını kullanmayacağım zaten. Kız. Heh. 20 santim okey. Yükseklik için güzel bir boy. Bunu ne kadar kullanırım? Aplik yapacağım için bunu yuvarlak olarak kullanacağım. Ne diyorsun? Şu kadar. Hoş bence. İyi. İçinde ampul kullanacağım. Benim ampulüm şu rustik ampullerden. O yüzden biraz normalden büyük. Ve ben bu kadar genişlikte kullanacağım. Hemen şuradan bir tane işaret koyuyorum ve şurayı aşağıya eğdim. Yine bir makas yardımıyla bunu buradan keseceğim. Ponycim, bir makas alabilir miyim? Teşekkür ederim bebişim. Bu makası almışken hemen yine bir bahsedeyim. Pony bahsetmesem olmaz herhalde. Bu benim pomponumun gelinlik makası. Kaç sene? 40 sene. Bu sene 40. yıl dönümüydü Pompon'un evliliğinin. Hayırlı olsun. Makas kesmiyor, yapalım mı? <laughs> Bakın şimdi. Şurayı işaretledim ya, aşağı döndürdüm. Ben şunun hemen solundan dibinden bırakacağım. Hemen dibinden kesiyorum. Bunu siz de eski bir makasla yapın. Köreltebilir makası. Kolay, böyle pıt pıt kesilebiliyor. Böyle bir parça kaldı. Acaba nerede kullanacağız? İlerleyen <laughs> zamanlarda belki değil. Bunu kesin bir yerde kullanabilirim ben. Atmam. Pompon diyor atmazsın diyor. Atmam. Hayatta atmam. <laughs> Şu üst kısımlarını bakın, iki tanesini içine doğru kıvırdım ben. Zaten kolay kıvrılabilen bir tel bu. Bunların hepsini tek tek böyle kıvırıyorum. Evet, tamamdır. Üstü altı tamamen düz. Bir tehlike yok şu anda. Sıradaki işlem. Zemine hemen kağıdımı seriyorum. Yaldızlı boyamı aldım. Bu teli altın sarısına boyayacağım şimdi. Bu boyayı da kullana kullana azaltmışım. Altında yine tortuları var. Bakın bunu görüyor musunuz? Bunları bir güzel karıştırıyorum ben şimdi. Ay çok güzel ya. Hemen değiştiriyor böyle. Çok, çok seviyorum. Tamam mı? Çok seviyorum. <laughs> Görünüyor değil mi? Böyle mükemmel bir şey oluyor. Yok, gerek yok arkasına. Hı. Ön tarafı olan kısmı sadece boyuyorum bu arada. Ya çok güzel gözüküyormuş. Hemen bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bir ucunu aldım, ipi geçirdim. Şöyle ucundan biraz bırakıyorum. Bir alttan bir üstten şeklinde kıvrılmasına engel olarak biraz şöyle saç örgüsü görünüyor, geniş tutuyorum. Bunu tek tek yapmam çok zor olacaktı. Örmeyi de bu yüzden yaptık. Çünkü ipler çok ince. İnceli ve kalınlı hatta. Bakın böyle sepet gibi örüyorum.
Ay çok güzel olmuş yine. <laughs> Nasıl buluyorsun? Güzel mi buluyorsun? Neyle? Emek yoğun diyor Pon. Ben bir sıraya iki tane giderim diye düşündüm ama bir tane gitsem de güzel olacak. Ay çok iyi, tamam. O zaman benim iplerim yeter. Kanalın muhasebecisi olarak hesapla. <laughs> Her sıraya şöyle çaprazmış gibi geldi. Güzel bir desen çıktı ortaya. Ponicim her şeyi tesadüfen buluyoruz. Ne diyorsun? <laughs> Aa, bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ekstra güzel bir şey çıkıyor ortaya. <laughs> Ay Allah ya. Buradan sonuna geldim. Hemen dönüyorum. Bir alttaki boş kareye geçiyorum. Bunu buraya sardırıyorum. Bu sefer de üstteki sıraların tersine şeklinde gideceğim. Olay kendiliğinden öyle gelişiyor. Bayağı 1,5 sıra yaptı. Ekstra ip örmemize gerek yok.
2,5 sıra yapıyor ters. 1,5 değil.
1,5 mu dedim ben? <laughs> 1,5 değil diyor, bir de gülüyor bana sonra. <laughs> Tamam, şu kadar falan bıraktım. Hemen ikinci ipi alıyorum buradan. İpin sonunu aldım. Şunun son yerinden şöyle bir tane giriyorum. Bir tane geriye gidiyorum. İkisinin sonunu şöyle birbirine düğümledim. Fazlalıkları şuradan makasla alıyorum. Okey. Rafyanın örme işlemini de tamamladık. İç tarafında düğümler oldu. Bu iç tarafında fazla kabarık olmaması için bu kötü kısımları makasla temizliyorum. Başlangıç kısmını da şöyle iç kısımlara yediriyorum. Düzeltme işlemleri de tamamlandı. Şu an içi de düzgün, dışı da düzgün, düzgün. <laughs> Şimdi birleştirme kısmına geçiyoruz. Şurada uzun bırakmıştım hatırlarsınız en başta. Önce hepsini şöyle 90 derece gibi bir yan çeviriyorum. Şöyle boşluklardan geçirdim ve o dik kısımları şöyle kapatıyorum. Kilitliyorum. Eğer bu şekilde uğraşamazsanız bir telle de birbirine bağlayabilirsiniz. Diğer tarafından da bazı uzunlar var. Onları da şuradan görüyorum. Onları da tersine şekilde katlıyorum. Evet, karşılıklı yani şöyle, şöyle gibi birbirine tutuyor burası. Sağlam oldu. Duruyor. Alkışlar Pon'dan bana. Teşekkür ederim. <laughs> Güzel bir yuvarlak oldu. Şöyle size de göstereyim. Nasıl? İyi değil mi? Yani. Kesinlikle böyle bir şey alsanız yine dünya para vereceksiniz. Değil mi Pon? Ne kadara mal ettik? Bir toparlayalım mı? 10 lira rafiye aldım. Hemen hemen yarısı duruyor. 5 lira diyelim. Teli önceden almıştım. 1 metresi 13 liraydı. 3 lira eder mi? Etmez. Yani o şekilde de satılmaz ama 13 lirada bir şey değil zaten. Ne kadar? 3 lira diyelim. Hadi 3 lira diyelim. 8. Yani bir de boya yaptım ben. Altın yaldızlı boya. Varsa kullanabilirsiniz onu da. Tamam, o taş çatlasın 10 lira yani bu. Apliği hazırladık. Apliği hazırladıktan sonra kablo kısmına geçiyoruz. Buraya ampul gelecek. Bu da priz. Priz mi fiş mi bu? Bu da fiş. <laughs> Önce fiş sonra alışveriş.
<laughs> Priz orada diyor. Bu prize takılıyor bu fiş. Bu da duy. Okey. Şimdi ben bu duy kısmını aldım ve benim böyle bir top makrome ipim var. Bu çok ince. Ne kadar? Sanırım 2 milimetre kalınlığında. Bunu kullanacağım ben bu sefer. Daha önceki makrome çalışmalarımdan biliyorsunuz ipleri ekleyebiliyorum. O yüzden çok fazla dolaşmaması için ip almayacağım. Biraz kestim. Ne kadar kestim hiç bilmiyorum. Göz kararı bir şey kestim. İki ucunu birleştiriyorum. Ve şu orta kısmını buldum. Orta kısmını hemen duyun altından geçiriyorum. Daha önceki çalışmalarımdan biliyorsunuz bunu. Makrome çantada çanta sapını yaparken bir ters bir düz şeklinde gibi yapmıştım. Önce sağdan aldıysam sonra soldan almıştım. Bunda sürekli sağ taraftan alıyorum ilk ipi. Hep aynı yöne yaptığımızda ip kıvrılıyor. Bu yüzden sarmal düğüm denmiş buna. İnce iple yaparsanız gördüğünüz gibi biraz daha kibar duruyor. Kalın iple biraz daha geniş olacak. Ben hoş olmaz diye düşündüğüm için ince ip kullanıyorum burada. Ama isterseniz bir hasır ip de sarabilirsiniz. Ya da sadece bu makrome ipini aynen şu şekilde sara sara da kablonun etrafına ilerleyerek bir desen oluşturabilirsiniz. Böyle pon. Ne diyorsun? Güzel. Makromeyi de burada ufak bir detayla kullanalım istedim. Bence hoş olur. Makrome sarma işini de tamamladım. Ben bunu tamamen yapmadım. Sadece duvarı aşağı kısmına gelecek kadar. Ne kadar? 1 metre kadar yaptım. Şu kısım zaten duvara sabitlenecek. O yüzden fazla devam etmedim. Şöyle bir rustik ampul aldım. Bunların görünümünü çok beğeniyorum. Çok fazla görünmeyecek. Tabii dışına aplik yapacağız ama benim ampulüm böyle. Işık iğrenç olacak galiba. <laughs> Ay nasıl görünüyoruz bilmiyorum da. Böyle bir şey. Şimdi bunu apliğe nasıl monte edeceğiz? Şu duyun iç kısmında böyle bir girinti var. Bunları tutturacağım ben. Bunu da neyle yapacağım? Çöp şiş çubuklarıyla yapacağım. İki tane çöp şiş çubuğum var. Zaten bunlar delik delik. Hemen şöyle arasından geçiriyorum. Bir tanesini de diğer yanından duruyor. Ayakta duruyor şu anda. İki tane de şuradan geçireceğim. Ortada sıkıştırdım çubuklarla. Çubukları şöyle dibine kadar çıkarttım. Ah süper. Karga burunla kesiyoruz fazla çıkartmadan. Hatta yerinden oynaması şöyle içinden tutayım. <laughs> Çubukları kenarlarına göre ayarladım. Şimdi iç kısımlarından silikonu yapıştırarak bunları buraya sabitliyorum. Şöyle bir çubuk yardımıyla da silikonun alttan tutmasını sağlayacağım. Şimdi bir de şu iç kısımda, şu orta kısımda ampulün kenarını silikonlayacağım. Biraz daha sabit kalsın. Oynamasınlar orada.
Ve işte apliği de hazırladık. Nasıl? Pon nasıl buldun? Çok güzel. Teşekkürler. Bence de çok güzel oldu. Şimdi şurada eğer çubukları iyi ayarlayamazsanız kuruduktan sonra şöyle rafyalarla üstünü örterek kapatabilirsiniz. Bu da böyle minik bir tüyo. <laughs> Hemen bir sonraki çalışmaya geçiyoruz. Bir sonraki çalışmamız da bu gösterdiğim yapay çiçeklerle olacak. Bu böyle bir sarmaşık. Şöyle bir tane gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar biraz uzun olduğu için ben bunu 4'e böleceğim. Şöyle bir tane katladım. Şöyle de ikinciye katlıyorum. Bunları böyle kullanacağım. Bir tane de küçücük bir saksım var. Terakota renginde, yani toprak renginde. Bunu da hemen şu baş tarafına silikonla yapıştırıyorum. Şöyle iç kısmına. Bunlar burada kururken gördüğünüz gibi zaten yerinde durmuyor. Bakın biraz havalanıyor. Ben şimdi bu alt kısmına şöyle birkaç tane ağırlık yapacak taşlar buldum kenarda. Bunları neden silikonluyorum? Çünkü yukarıdan düşme ihtimali var ve Allah korusun uyurken düşerse bunlar benim yüzüme gelir ve korkuyla uyanabilirim. O yüzden sağlamlaştırmak için silikonla yapıştırıyorum. İşte bu kadar, bu çalışmada böyleydi. Bu da yukarıda güzel bir yeşillik olarak aşağıya sarkacak. Böyle sarkan çiçekleri çok beğeniyorum aslında. Ama hiç civarda öyle bir çiçek bulamadım. Yapay çiçek kullanmak en doğrusu, en basitiydi bence. O yüzden böyle bir kendi yap çalışması hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bakalım, şimdi bütün çalışmaları hazırladıysak gidip bunları yerleştirelim yeni yerlerine.
Bütün çalışmaları bitirdikten sonra işte yatak başının son hali böyle oldu. Benim gönlümdekinin çok çok daha güzeli oldu. Adeta bir tropik orman havası gibi <laughs> yatağımın başı ve kendimi acayip huzurlu hissediyorum burada. O turuncunun sıcaklığı, yeşilin verdiği huzur, hepsinin bir arada olması bence müthiş güzel oldu. Bohem olayının dibine dibine vurduk diye düşünüyorum. <laughs> Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu konu hakkında konuşacaklarımız var. Bu bölüm için ne kadar titizlendiğimi bu zamana kadar olan videolardan biliyorsunuz. Çok özel ve güzel bir alan olmasını istiyordum. Odadaki her şey benim elimden çıkma, kendimin yaptığı projeler ama burası ayrı bir güzel oldu. Ben burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Umarım hepinize güzel fikirler vermişimdir. Umarım sizlerin de çalışmalarına ilham olabilir. Belki siz de odanızı değiştirmek istediğinizde bu fikirlerden faydalanabilirsiniz. Eğer bu videodan esinlenip siz de odanızı değiştirmeye karar verirseniz Instagram'dan benimle fotoğrafları paylaşmayı unutmayın. Peki bir sonraki projemiz ne olacak? Hemen söylüyorum. Uzun zamandır yapmadığımız bir çalışma yapacağız. Birlikte dikiş dikeceğiz. Benimle olduğunuz için, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki çalışmamız haftaya cuma günü gelecek. Her zaman olduğu gibi. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Haftaya cuma görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Azıcık daha yapan mı? Çok ellerim şeyde kaldı. Hareket edemedim hepten. Ponicim hatırlattı ve bir tane de hemen niye unuttum ki? 20 santim yüksekliğinde ve 1 santim eninde. Şimdi ben bunun birazını... Of, kafam gitti işte, acıktım. Sıradaki işleme geçelim. Bunun için altıma. <laughs> Böyle bunun ziyan olmasına dayanamam. Çok döküldü. Şimdi şu kısırdım. Ay ne biçim konuşamıyorum, dilim sürçüyor. <laughs> Bu olmuyor ama böyle. <laughs> Kafada ampul. Neyse, böyle saçma geyiklere gerek yok. İçin kullanıyordum. Yine bir saksı aldım. Umarım yine verdim pozları. <laughs> Şu güzelliğine bakar mısın? Şu güzellik. Başka da bir şey bilmiyorum, bu kadar. <laughs> Ya sen tropik ormanlara mı gittin bebişim ya? Sen tropik ormanlardan mı çekimler yapıyorsun? Seni yerim ya. <laughs> Ay yarabbim, çok güzel oldular. Ya bu ne çiçirilik böyle ya? Kuzum benim ya.
Ay, sallandım gibime geldi ha. Tübe tübe. İşte böyle şeyler. Okey, görüşürüz. Hadi see you later.